Biliyorsun. Vücuttan elektrik gibi çekiyor. Ee, ve de bantın arka yüzü kağıt parçasında e, cam kavanoza atıyorsun. Onu da bol bol içiyorsun. O da içeriği temizliyor. Sonuç harika.
Peki nasıldı? Bir gösterir misin? Nasıldı, nasıl oldu?
Misal burası komple beyazdı.
Beyaz.
Kabuk kabuktu.
Sulu muydu?
Ee, kabuğu kavalınca kan ve su çıkıyordu.
Evet.
Kabuktu. Şu an pırıl pırıl.
Pırıl pırıl.
Ondan sonra kafamda vardı.
Evet.
Vücudumun başka yerlerinde vardı.
Hı hı.
Ondan sonra şu an
Şu anda bu yüzde kaç iyileşmiş hali?
yüzde seksen.
Yüzde seksen Kemal Bey'in göstermiş olduğu sedef hastalığı yüzde seksen iyileşmiş hali. Çok devam edin buyurun.
Yüzde yirmi gibi az bir şey kaldı.
Hı.
Durmadan kullanıyorum işte.
Peki memnun kaldınız mı?
Memnun kaldım. Kalmasam burada olmam.
Ben e, memnun kaldığınızı nereden e, şey yapıyorum?
Bu şeyi yapmadım, açıklama yapmadım.
E,